Herif bize dünyayı dar etti lan.
Açıklama yapıyor. Görüntü al.
Baba. Şimdi ne yapıyormuş? Gezi olaylarına katılanları halk ihtilali diye değerlendirecekmiş. Öyle mi? Hepimizi içeri atacaklar.
Evet.
Duydun mu TGB Başkan?
Duydum tabii, duydum.
Ben 5. sıradayım.
Az önce bir açıklama yaptınız da bizim bir toprağımız gözümüz toprağa bakıyor dediniz.
Bir şey olmaz.
Önümüze geçmeyin hocam.
Biz anlayamadık. Azrail'iniz kim?
Azrail'imiz Tayyip abi. Dedik ya Tayyip abi dedik ya, bir daha söylesek yani demin kaçtıysa yakalasınlar diye.
Tayyip Bey Azrail kadar güçlü yani.
Yani artık onu göreceğiz. Onu göreceğiz. Bak ben 5. sıradayım.
Ama gücü ona bir
Ama oğlum bana diyor ki, baba diyor yazıklar olsun. Niye dedim lan? 5. sıra diyor sana yakışır mı diyor. Senin birinci olman gerekir. Dedim aferin lan sana, helal olsun. Abi gezi olaylarındaki halkın yasal direniş hakkı. Sen bunları nasıl, ne yapacaksın o kadar adamı kaç bin kişi ya? O kadar adamı hapse mi atacaksın? Bu nasıl bir şey? Sen biliyorsun bu sağlığında bir sorun mu var acaba bu adamın?
Evet.
Evet, ne yapıyoruz? Başlayalım mı? Toplantı mı yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız abi? Ahmet abi.
Efendim abi.
Ne çeken ne oldu biliyor musun? Sinek adama bir konuyor baba. Bir daha kalkmıyor. Sinekle beraber geziyorsun ya.
Nemden olur Levent abi.
He?
Rutubetten olur.
Rutubetten mi oluyor? Vallahi çok mutlu oldum. Hepinizi gördüm. Çok sevindim. Yani bir iki laf etmek gerekirse
Evet.
bir sanatçı olarak görevimi yapıyor olmanın
Görüntü.
mutluluğunu yaşıyorum. Çünkü bugün şöyle bir etrafa bakıyorsunuz, herkes işinde gücünde aşağı. Kimse Türkiye'nin şu ciddi durumunu ciddiye almıyor. Yani çok açık. Sabah televizyon açtım. Banyo yapacaktım. Aşağı telefon açtım. Sıcak su var mı? Abi bir yarım saat beklersen aç dedi şeyi. Musluğu. Yukarıdayız çünkü. Suyu beklerken televizyonu açtım. O magazin programları bilmem neler falan. Hiç adetim de değil aslında, bakmam ama yani laf olsun diye baktım. O Ajda Pekkan 1500 yaşında bilmem ne filan bir sürü adam. O hiçbir şey olmamış gibi mavra yapıyor millet abi.
Türk Silahlı Kuvvetleri hapse atılmış. Adamlar içeride unutulmuş. Canım Atatürkçü insanlar. İşte yani artık saymaya gerek yok. Zaten saysanız bir kitap sürüyor bu hükümetin yaptıkları. Her dakika bir şey icat ediyor. Her dakika. Artık yetişemiyorsunuz. Birbirimize anlatıyoruz. Dün işte uçağın merdivenlerinde bir doktor hanım dedi ki haberiniz var mı dedi ya, böyle böyle biz yanımızda birisi düşse açılın doktor var deyip müdahale edemeyeceğiz dedi ya. Ha ben de onu atlamışım o iki haberi. Getirdi telefonundan gösterdi. Altyapısı nereye dayanıyor? Bunlar Gezi Parkı'nda doktorlar gittiler, müdahale ettiler ya. Amaç ona orada kimse müdahale etmesin de insanlarımız, gençlerimiz, o çiçeği burnunda delikanlılar, Atatürkçüler, Cumhuriyetçiler orada ölsün. Yani kimse müdahale etmesin. Yani bu ülkede çeşitli saçmalıklar gördüm de. Gördüm. Bu yaşa gelinceye kadar neler gördüm. Anam da bir ilkokul öğretmeniydi. Ya anamın süründüğünü gördüm. Gördük. Yani hiçbir hükümet, gelmiş geçmiş hiçbir hükümet, Türkiye'de işçiler için, memurlar için, gençler için çalışmadı abi. Yani ama bu kadar saçmalığın içinde bugünlerde bu gördüklerimiz inanılmaz bir şey. İnanılmaz bir şey. Nasıl bir şey? Ha ben şeyin mutluluğunu yapıyorum. Çok şükür bir sanatçı olarak şöyle parmakla sayacak olsanız 5 sanatçıyı bir araya getiremezsiniz yani. Bugün tavrını açıkça koyan, mücadelesini açıkça veren, bunu söyleyen, korkmadığını avaz avaz bağıran, Tayyip Erdoğan'ın bizatihi mahkemeye verdiği neymiş? Başbakanı ölümle tehdit ediyor. Gittim savcılığa ifade verdim. Dedim ki ya korkmasın, bir şey yapmayacağım. Rahatına baksın dedim. Anlatabiliyor muyum? Onun için tabii ben hep söyleniyorum. Diyorum niye ya diğer sanatçı arkadaşlarımız yok kardeşim? Lan bu memleket sizin değil mi ya? Atatürk'ün ey Türk gençliği dediği sizler değil misiniz? Bizler değil miyiz? Hepimiz değil miyiz? Yani şimdi devlet yardımı alıyorduk biz özel tiyatrolar. Onda bir 3-4 tiyatro, yaşa baba, yaşa baba. İşte bir de koyun keserseniz onu. Devlet yardımı alıyorduk. Bu sene onu da almadık. Şereftir almamak ama.